Saf su dolum makinesi. Solenoid açıyoruz. Set 2'den istediğimiz litreyi ayarlıyoruz. 10 litreyi ayarlı şu an. Reset yaptığımız zaman pompamız çalışmaya başlıyor. Solenoid ve pompa birlikte çalışıyor. Saf su dolum makinesi bu şekilde. Şu an kesti. Tekrar istediğimiz litreyi ayarlarsak, diyelim ki 15 litre ayarladık. Set 2'ye bastık. Reset'e bastığımız zaman tekrar çalışacak. Bu şekilde pompa ve solenoid beraber çalışıyor. 15 litrede kesti. Kumandaları açma kapama.